Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 10.000 altınımız hesabımıza tam şu anda yükleniyor. Yapması bu kadar basitti. Gerçekten çok kolay, çok basit. Gerçekten inanılır gibi değil ama çalışıyor. Bu yöntemi deneyin. Herkese selam arkadaşlar. WePlay oynuyorsanız ve oyundaki coins'lere para vermek istemiyorsanız bu video tam size göre. Çünkü yeni bir tane WePlay'de tamamen ücretsiz, herhangi bir ban riski olmadan kalıcı bir şekilde altın miktarımızı nasıl arttırabileceğimizi size bu videoda çok kısa ve hızlı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Gelin WePlay'de nasıl altın hilesi yapılır bunu size göstereyim. İlk olarak sitemize gidelim. Sitemizin adresi videonun açıklama kısmında bulunuyor. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp siteye gidebilirsiniz. Ya da tarayıcınızın adres çubuğuna weplay.hilem.net yazıp da siteye gelebilirsiniz. Siteye geldikten sonra arkadaşlar hesabınızın ID'sini ya da WePlay'e bağlı olan mail adresinizi buradaki alana yazın. Ben direkt ID'yi yazıyorum. Siz de yazın. İsterseniz burada videoyu durdurun. Yazdıktan sonra turuncu renkteki ileri butonuna tıklayın. Tıkladık. Burada hesap aranıyor. Doğru yazdıysanız bulunacaktır. Kolay bir şekilde. Daha sonrasında WePlay oynadınız. Sistemi seçin. iPhone'sa bunu, Android ise iPhone'da ise bunu seçin. İstediğiniz altın miktarını seçin arkadaşlar. Ben 10.000'i seçeceğim. Siz de istediğinizi seçin. Başlangıç olarak 50.000'i seçmeyin bence. Çok abartmayın. 10.000, 3.000 idealdir. Seçtikten sonra başlat butonuna tıklayın. Tıkladık ve gönderim başladı. Gerçekten arkadaşlar bu siteden ücretsiz olarak yoğunluğa bağlı olarak istediğiniz altınlar birkaç dakika içerisinde hesabımıza kalıcı olarak geliyor. Ama son bir adımı tamamladığımız takdirde arkadaşlar son bir adım kaldı. 2 dakikada bu adımı da gerçekleştireceğiz. Bunun için doğrula butonuna tıklıyoruz birlikte. Turuncu renkteki. Tıkladık. Ve buradan arkadaşlar doğrulama yapacağız. Doğrulama yaptıktan sonra ücretsiz olarak altınlarımız hesabımıza yüklenecek. Burada bir ücretten söz edilir. Size gelecek olan mesajda da bir ücretten söz edilir. Bakın burayı çok dikkatli dinleyin. Bu yazılar sizi korkutmasın. Bu ücret arkadaşlar sadece doğrulama yurt dışından yapan kullanıcılardan vergi olarak alınıyor. Yani siz doğrulamayı Türkiye'den yapıyorsanız bu ücret sizden kesinlikle ama kesinlikle alınmıyor. Hatta şunu da sözünü verebilirim. Yemin ederim arkadaşlar doğrulamayı Türkiye'den yapıyorsanız burada yazılan ücretler sizden alınmıyor. Bu kadar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Alınsaydı bırakın bu videoyu çekmeyi, YouTube'da paylaşmazdım. Zaten paylaşamazdım. YouTube buna izin vermezdi. Ayrıca zaten on binlerce abonem var. Asla böyle arkadaşlar bir sorumluluk alamazdım. Yani doğrulamayı Türkiye'den yapıyorsanız bu ücret sizden kesinlikle alınmıyor. Bu konuda arkadaşlar eminiz, korkulacak hiçbir şey yok. Gelin bu doğrulamayı tamamlayalım ve istediklerimiz sonrasında doğrulamayı tamamladıktan sonra hesabımıza gelsin. Buraya beyaz alanın telefon numaramızı yazıyoruz doğrulamaya devam edebilmek için.
Ardından yeşil renkteki devam et butonuna tıklıyoruz. Tıkladık. Ve bu sayfada arkadaşlar telefonunuza gelecek SMS'teki mesajdaki kodu sayfanızdaki kutucuklara yazıyorsunuz. Ardından sayfanızdaki butonun ismi her neyse o butona basıyorsunuz. Ben de ödemeyi onayla yazıyor. Sizde de böyle yazabilir. Mesajlara dikkat etmeyin. Bu ücret bizden kesinlikle arkadaşlar alınmıyor. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Bu konuda hemfikiriz. Ödemeyi onayla butonuna basıyorum ve doğrulamayı tamamlıyorum. Sonrasında istediklerimiz hesabımıza yüklenmiş oluyor. Ödemeyi onayla butonuna bastım. Tamamladık ve böyle bir sayfa açıldı. Buradan da ücret alınmadığını görebilirsiniz. Ücret 0 yazıyor. Başka yapılacak bir işlem yok arkadaşlar. Az önceki adımı yaptığınızda sizin de önünüze böyle bir sayfa açılacak. Ücretsiz bir şekilde doğrulamayı tamamlamış olacağız güvenli bir şekilde. Ve artık yapacağımız dediğim gibi hiçbir adım kalmadı. Artık oyuna dönüp istediğimiz altınların keyfini çıkarabiliriz. Oyuna dönüyorum. Bakalım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 10.000 altınımız hesabımıza tam şu anda yükleniyor. Yapması bu kadar basitti. Gerçekten çok kolay, çok basit. Gerçekten inanılır gibi değil ama çalışıyor. Bu yöntemi deneyin mutlaka. Arkadaşlarınıza da anlatın, paylaşın. Videoyu beğenin. Sormak istediklerinizi yorumlarda da sorabilirsiniz. Ve kanala da mutlaka abone olun. Çünkü bunun gibi içerikleri kanalımda sık sık paylaşıyorum arkadaşlar. Artık herhangi bir uygulamaya, oyuna para ödemenize gerek yok arkadaşlar. Gelecek olan videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bay bay.